Testi yeni format. Üçüncü videoya hepiniz hoş geldiniz. Dostun pastörize bir litre çilekli sütünü deneyeceğiz. Tabii ki BİM'den aldık. O, ay kırk iki buçuk liraya bu şekilde paketi var. Şöyle. Acaba nasıl? Bakalım. Deneyelim. Hadi bakalım. Çalkalayalım. Açıyoruz. Patlamaz inşallah. Açtık. Patlama yok. Evet. Oo. Ama bayağı güzeldir. Bence. Benim tahminim. Dostun biliyorsunuz ki bir litre çikolatalı sütü vardı. Ondan sonra şeftali çıkardı ama ben onu alamadım maalesef. O yüzden çilekliyi alabildim. Çilekli, şeftalili ve çikolatalı çıktı. Çikolatalı zaten eskiden vardı. O yüzden şeftali ve çileklisi yeni çıktı. Deneyelim bakalım. Ah, bayağı güzel. Bayağı güzel bence. Bence bunların e, muzlusu da çıkmalı. İleride yaban mersini çıkabilir. Bayağı güzel olur öyle çıkarsa. Çıkarsa. Ben bekliyorum böyle şeyler BİM'den. Bayağı güzel. Ben beğendim. Evet bakalım. Bu puan. Bu da şey puanı gösteriyorum. on. Ve çok güzel tabii ki. BİM artık hep böyle şeyler yapmalı bence. Kesinlikle bayağı beğendim. Böyle şeyler istiyorum BİM'den. BİM duy sesimizi diyoruz. Oh be. On ve çok güzel verdim bununla da. Bay bay, görüşmek üzere.